Dedem yapmış ya bir şeyler. <laughs> Gençlerin demokrat dedesi. Kim olduğunu Resul şurama bırakır. Şuramdadır zaten. Biosunda tabii silmiş de olabilir demokrat dedem. Bakalım bir hemen. Demokrat amcaymış, özür dilerim. Dede değil. Bomboş bir DM gelmiş. Neyse. Demokrat amcam icraat yaptı. <laughs> Resul gir introyu. Konuşmak istiyorum ben. Bir dakika, ben bu girişi uzun zamandır yapmıyorum. Hepinize merhabalar gençler. Ben Can. Ne yapıyorsunuz bakalım? Nasıl gidiyor hayat? Keyifler yerindedir umarım. Gençlerin demokrat amcası bir şey yaptı. Ne yaptı dersiniz? Bir tweet attı. Tweet şuydu, okuyacağım. Demiş ki dedem, gençlere sesleniyorum, faizi KYK borçlarını ödemeyin falan filan demiş. Tweet'in devamını okumayacağım. Çünkü ondan sonrası siyasi. Beni ilgilendiren kısım değil. Beni ilgilendiren kısım... Bir dakika ya. Aa, ben neyi unuttum diyorum. Ben ışıklarımı unuttum. Ha. Ay. Allah. Beni ilgilendiren kısmı halk kısmı. Gereksiz fazla... Resul bunun videosunu yapsana abi demişti bana da. Bunu bekliyordum ben aslında yapmak için. İlk videoyu yapmak istemedim. İlk videoyu yapan çok oldu çünkü. Dediler ki işte KYK borçları arşı çıktı. Yok faizlerdir, odur budur. İşte birisi şey yapmış, işte 41.000 TL kredi almış. Geri ödemesi 100 küsür bin liralarda böyle hani artı 100 bin lira falan binmiş. Borç olarak. Dedem bununla ilgili böyle bir tweet atmıştı. Faiz KYK borçlarını ödemeyin falan demişti. Gerisi onun siyaseti olduğu için ben buna girmek istemiyorum. Ardından bir hafta geçti. Bugün tam o 8 gün geçti. Bugün tam 18 Temmuz. 18 Temmuz'da bir açıklama. Diyorlar ki KYK borçları silindi. KYK borçları değil, özür dilerim. KYK borçlarının faizleri silindi. Sadece ana para ödenecek. Ben buna şu gözle bakıyorum. KYK kredisini mesela insanlar ihtiyaç haricinde de bazı insanlar keyif için alıyor. Ha, bir mesele daha vardı. Şimdi aklıma geldi neyi konuşacağım. Geçmiş bir meseleydi. Hatırlayanlar vardır belki, onun da videosunu bırakacağım işte muhabbete girince.
Bu KYK kredisine ben yatırım gözüyle bakıyorum aslında. Şimdi şöyle, genç girişimci olmak isteyen kardeşlerimiz var. Benim de keşke o zaman hani aklımı erdirseydim de ben de yapsaydım diyordum hep. Neyse. Bu arkadaşlar yani mesela çok basit bir şey. Çocuk YouTube'a video çekmek istiyor. Video çekebilmek için en basit ihtiyaçları neler? İşte bir tane ışık, halka ışığı. Bir tane telefon, iyi video çekebilen bir telefon. Ha bir de bu, max. Hani bu en optimal koşullarda yapılabilecek olanı. Mesela KYK kredisini alan çocuk ne yapar? Buna yatırım yapar. Bunu alır demiyorum. Buna yatırım yapar. Sonra işte daha da geliştirir falan olur filan olur. Şimdi bunun gerisini çok böyle şey makroekonomik konuşmak istemiyorum. Çok mikro düzeyde, basit düzeyde. Ya da işte mesela çocuk çizim yapmayı çok seviyordur. Freelancer olarak bir grafik tasarım işleri yapacaktır. Bir tane çizim tableti almak için işte para biriktirir veya onun borcunun altına girer, bir şey yapar, yapar. Gibi gibi uzatılabilir. Bu arada benim alerjilerim çok iyi durumda. Sesim falan her şeyim belli ediyordur. Velhasıl işte bu şekilde kullanılması gerektiğini düşünüyorum ben. Hani tutup da ben her iki de durumu olan insanların, bak durumu yoktur kişinin, bunu almak zorundadır, alır. Ama keyfi harcamalar için ben alınmasını desteklemiyorum. Çünkü bunun bir de ödemesi var sonuçta. Ödeyebilen alsın. Bu parayla gider 4 sene 5 sene okulunu okurken aynı anda işini kurmaya çalışır. O zaman bu insan alsın. Çünkü bunun kendi işini garantilemeye başlamıştır bu kişi. Ama keyfi harcayan adam bir süre sonra borç çıkınca abi yani havadan para geliyormuş gibi oluyor çünkü bu ilk başta. Hani tatlı geliyor, acı çıkıyor ama. Çiğ köfte gibi bir şey KYK kredisi benim gözümde. Neyse konu bu kadar. Geç. Bir dakika ya. Böyle geç de bu Oğuzhan Uğur gibi yaptım bunu. Yapmayacağım bir daha böyle. Hoş değil. Geç. Çok şükür. İkinci konuma geleceğim. İkinci konum da şu. Bayağı oldu bu mevzu olalı. 20 günü geçti. Bedelli askerlik. 80.064 Türk lirası olmuştu sanırım. Öyle bir şey. Şimdi bahsettiğim video şurada. Koydum buraya, böyle buraya bıraktım.
Ne mimler döndü bununla alakalı ya. Böyle hani bayağı bir erkek böyle tuttu zamanı geldi falan diyor. Şimdi aşağıya göstermek istemiyorum ama neler neler. O çok komik bir olaydı ya. Bedelli askerlik ücreti 80.000 Türk Lirası oldu. Şimdi KYK ile beraber yola çıkarak ortalama bir Türk erkeğinin borcunu şey yapalım, göz atalım. Yeni üniversiteden mezun olmuş genç ortalama 40 bin lira civarında bir KYK kredisi aldığını varsayalım. Yeni mezun olmuş. Ne zaman girmiş oluyor okula? 2022'de mezun olduysa 2019'da falan yok. 2022'de 4. sınıf, 2021'de 3. sınıf, 2020'de 2. sınıf, 2019'da 1. sınıf, 2018'de mezun olmuş oluyor. 2018'in sonlarında okula girmiş bir genç 2022'de de mezun olacak. Bu 4 senelik sürede bu genç KYK kredisi aldığı zaman o zaman kaç paraydı ya? 600 lira mıydı? 2019, 2018'de 400 küsür liraydı. İşte 500 liralarda ortalama 35 bin lira borç aldığını varsayalım. Faizsiz geri ödeyecek değil mi? 35 bin lira yaz. 35 bin dursun. Normalde bunun faizi olsaydı 120 bin liraydı. Neyse aşağı inelim hemen. Bedelli askerlik. Şu anın parasıyla 80.064 Türk lirası değil mi? Daha bunun bir de şeyi var. İş buldum mu bulacağım mı telaşesiyle işte 56 binden 80 bin liraya bir anda çıktıysa büyük ihtimal bir sonraki zamda 100 bin liranın üstüne çıkarız kafasıyla düşünüyorum. 100 bin lira da oradan bir borçlanacak. Bu 100 bin liranın faizi olacak. Bu ne kadar sürede ödeyecek bunu? Minimum onun geri ödemesi 150 bin lira falan para olacak. 35 bin lira oradan geldi. 120-130 bin lira da diğer taraftan geldiği zaman bir Türk erkeği hayata eksi 160 bin lira civarında bir parayla başlıyor. Şu anda hani 22 yaşında, 21-22 yaşında yeni üniversite mezunu bir Türk erkeği. O da iş bulduysa eğer. Veya iş bulabileceği kesinse. Bunları böyle çok konuşmak istemiyorum. Ben insani konularla ilgili genellikle konuşmak istiyorum. Veya işte hani insanları böyle zaten Türkiye stresli bir ülke. Malum Orta Doğu ülkesiyiz. Bu stresten birazcık böyle bir uzaklaştırmak istiyorum ama bazen konular kaşınıyor.
Bu ülkedeki konular çok kaşınıyor. Doluyorum, birikiyor. Bir şekilde bunları şey yapmam lazım yani. Harcamam lazım. Neyse ya. Ben çok dolmuşum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Ve en önemlisi arkadaşlar, sağlıklı günler diliyorum. Alerjiden malerjiden inşallah yoktur. Uzak durun. Sonra böyle oluyorsunuz. Şuralarda Covid sayıları arttı. Sonumuz hayır olsun. Ben artık eskisi gibi olduğunu düşünmüyorum ama neyse, bu başka videonun konusu olsun. Hadi bay bay.